Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane takı koleksiyonu videosu çekiyorum. Şimdi geçiyoruz videoya. Hop. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan sizin için bir kalpli kutu. Tüylü tüylü. Şimdi açıyoruz şunu. Dur dur. Açmadan önce şöyle A S M R şeklinde yapayım. Tamam oldu. Şimdi açıyoruz. Şöyle içi şöyle. Şu böyle. Şimdi bunun içinde birazcık sürprizler çıkıyor. Şöyle bir tane sürpriz. Ana bir tane daha sürpriz çıktı. Bunu ben koymadım ki. Şöyle bir şey çıktı içinden. Evet, şimdi bir tane bilekliğimiz var şurada. Koyuyoruz. Videonun takımı olan bir tane en sevdiğim Floral Wings'e bir tane kolyem var. Şöyle kıl gelmiş dursun arkadaşlar. Şu arkadaşlar şöyle çok güzel bir floralı şeyim var. Kolyem var. Bunları şuraya koyuyoruz. Şimdi sırada şimdi şöyle en sevdiğim bilekliğim bu. Çok severim. Bunu ondan daha çok, çok seviyorum. Tavşanlı. Şöyle tavşanlı şöyle bir tane şeyim var. Bileziğim var. Şöyle bir tane altın kaplamalı bileziğim var. Şuraları altına benziyor. Şuraları da tek taş galiba, bilmiyorum. Böyle bilmediğim bir tane şey. Bu da nazar boncuklu bileziğim benim. En sevdiğim bu. Bir de en sevdiğim bu. Bir de e, şunlar benim favorim bir de. Şunlar benim favorim. Şimdi bunları koyayım. Annem bana kızmasın şimdi. Dağıttım diye kızmasın. Evet. Takı koleksiyonu videomuz bu kadar. Yenilerini aldığımızda part ikisi gelecek. Part iki için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şunu kapatayım. Buraya koyayım. Bay bay. Öptüm sizi.